Survivor'da geçtiğimiz hafta bireysele geçilmişti. Ancak artık yarışta bireyselliğin de ötesine geçilmiş durumda. Eskiden kolyeyi kazananlar bir kişiyi potaya gönderiyor, böylece dolaylı da olsa birinin kaderine etki edebiliyordu. Şimdi ise bu sistem tamamen sona erdi. Artık işin sonunda yalnızca başarı var. Başarılı olanlar uçağa binip Türkiye'ye dönecek, başarısız olanlar ise son bir mücadeleye girerek elenecek. Kalan 5 yarışmacıdan 3'ü doğrudan final biletini alacak. Geriye kalan 2 isimse karşı karşıya gelecek. Kaybeden yarışmaya veda edecek, kazanan ise finalde yer alacak. Geçmiş sezonlarda bu aşamalar büyük heyecanla yaşanırdı. Her dokunulmazlık oyunu ayrı bir mücadeleye, sürprizlere sahne olurdu. Ama bu sezon ne yazık ki işler çok sıradan ilerliyor. Çünkü gerçekten kazanma potansiyeline sahip yalnızca iki kişi var, Batuhan ve Adem. Geri kalan yarışmacılar adeta formalite icabı oradalar. Bu yüzden final bileti de büyük olasılıkla yine bu iki ismin elinde olacak. Ancak aralarından biri var ki bu dönemde yakaladığı ivmeyle durmak bilmiyor, Batuhan. Hem fiziksel hem mental olarak öne çıkan isim, o ilk biletin Batuhan'ın olacak gibi durduğu bu yarışta geriye kalan isimlerin şansı oldukça düşük. Elenecek kişi de büyük ihtimalle bu ikilinin dışında kalanlardan biri olacak. Sence diğer iki bilet kime gider? Görüşünü yorumlarda paylaşmayı unutma. Yeni gelişmelerle tekrar buluşmak üzere.